Herkese selamlar. Bugün ETS2'deyiz. Yanımızda Mercedes S-Class S500 modeli var. Biliyorsunuz ki S kasalar makam. S500 Long 4MATIC. Güzel, kaliteli bir mod. 3.0 veya 6 429 beygir olması lazımdı. Kesinlikle aracın içinde ses falan yok. Yani S-Class'a yakışık sessiz bir falan yok. Çok mütevazı çalışıyor. İçini şöyle göster. Böyle tabletler falan da eklenmiş. Güzel yani. Tabanımızdan. Oldukça kaliteli. Güzel. Çalıştığımız ses yok. Ses bu kadar. Daha fazlası yok. 158 kilometrelik bir yolumuz olacak. Buradaki benzinliği işaretledim. Yavaş gitmeyi planlıyorum açıkçası. Zaten araç 9 vites. Aslında zaman iyi gidiyor ama biz S-Class'a yakışır bir şekilde süreceğiz. Yüksek. Yani <laughs> böyle yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Yolumuza çıkarken de kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın diyelim. Böyle modların daha fazla gelmesi için bana destek olabilirsiniz. Yorumlarda yazabilirsiniz. Modu çekersen iyi olur filan. Bugün biraz daha sakin bir sürüş yapmayı planlıyorum ama ETS bu. Ne olacağı belli olmaz. Bakalım o yüzden. Belki de bilerek böyle motor sesini yaptım. Yani böyle bayağı bir ses çalışıyor. Ben camı açık oldu. Klas ya bu. Yapmışlar. Bence kötü de değil yani, güzel. Kafa şişirmiyor. Sakin, mütevazi ilerliyor. Ama güzel de gidiyor belli yerlerde ben bastım. Ben yapıyor rahatlıkla. Böyle biraz bastım gaza. Gördüğünüz gibi güzel uzuyor. Hemen gidiyor. Karakterine ters bu aracın. Makam arabası bu. <laughs> Sağdaki böyle bir kornamız var. Ortada gördüğünüz üstteki sanırım şey gidebileceğimiz kilometre yakıtla kazık verdiğim zaman nasıl düşüyor görüyorsunuz. Alttaki de bizim toplam kilometremiz.
Sen sinyali açıyorsun ama sinyalin gösterinde yanmıyor gibi. Mı perdeliyor acaba? Yanmıyor tam olabilir. Fena gitmiyor dediğim gibi ama <laughs> yakıtı içiyor adeta. Bu araç modlarında direksiyon tersine çalışıyor sanırım. Böyle çok kayıyor. Çalışmıyor yani. Hızlı zaman da gidiyor. Sizin için böyle modlar bulmaya çalışıyorum. Daha çok böyle eğlenceli modlar. Biliyorsunuz fren bas atıyorum. Ara sıra. ETS'de Türkiye haritası çektik geçen gün. Devamı gelecek. Nordic Horizon çekiyorduk Multiplayer. Devam edeceğiz. İşte böyle araba modlardan çekiyorum ara sıra. İşte videolara bir beğeni atarsanız güzel olur. Yalnız sessiz messiz ama hissettirmeden de çabuk gidiyor. Hissetmiyoruz. Asasın geliyor böyle. Hızlı hissettirmiyor S-Class. Sakin gidersen bak o kilometre çok yavaş düşüyor. Gazı köklerinde çok hızlı düşüyor. Da böyle otobanda. Böyle bir araba. Ya güzel böyle başka <laughs> araba modları yaptığımda biliyorsunuz böyle kaçıyoruz. Burada da insan böyle dinleniyor.
Kaliteli genel olarak mod. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Güzel, keyif. Evet, şöyle yolumuza tekrardan çıkalım. Videoya girdiğimiz zaman biliyorsunuz kapı çalıyor. Geldi. Kapı çaldı. Sinyal gözüküyormuş. Direksiyon perdeliyor. Sol köşede ve sağ köşede çıkıyor sinyaller. Sinyal ibareleri ama direksiyon perdeliyor onu. Burada iyi gidiyor ha. Buradan hızlı gidiyor vallahi. Of, kayıyor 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 kayıyor. Çok çevirdik direksiyonu bizden. Sağdan. Böyle tersine çalıştığı için direksiyon kayıyor, toplayamıyorsun. Şu an menzil nasıl düşüyor? Kök gaz diye. Hı. Zaten kalmamış. İster istemez araba modlarında hızlı geliniyor. 400-500 km olsa da hemen bitiyor.
Benzine işaret atmıştım. Hatta ben mesela araç çalışıyor ama çalışıyor mu çalışmıyor mu farkında bile değiliz. Bayağı bir sessiz yapmışlar. Kapattık. Evet arkadaşlar, bugün Mercedes S-Class 500 Long'la sürüş yaptık. Çok uzun videomuz olmadı. Güzeldi ama keyifliydi. Mod kaliteliydi. Böyle videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Bugünlük benden bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.